Merhaba arkadaşlar, bir sıkıntı çıktı. Hem depolama yetersiz var. Bir de bir şey yani bir bir şey oldu, bozuldu herhalde. Yaptım. Şimdi kaldığımız yerden devam edeyim. Yaşlı video kapandı yerlerde depolama yetersiz dediği için. Ondan e, diğer videoyu izleyebilirsiniz kalan. Bence izlemeyin. Zaten hiçbir şey yapmamıştık. Sadece şuradaki golemleri öldürmüştük. Şimdi arkadaşlar yapacağımız şeylere başlayalım. Olmazsa şuradaki ağaçları kıracağım birkaç tanesini. Ya da direkt şuraya fabrika yapmayı düşünüyorum. Bir yere de böyle e, oynamak için ya da yani birisiyle böyle savaş için bir şey yaparsam ne olur? Bak kaydettik bir de. Bu zaman böyle bir şey yaparken elim aşağıda oluyor arkadaşlar. Yani böyle bir ekran çıkıyor karşıma. Fıt. Basıyorum kaydet tuşuna. Bazen de basım basmıyor. Böyle bir şey var yani. Ve arkadaşlar spawn point'te de beta'dan yani spawn point'ini çekmeyi bilmiyorsunuz, bilmiyorsanız hemen çekelim ben. Ben bir çekeyim. Hemen benden. Bakın hemen videoda bakarsınız isterseniz. Ee, arkadaşlar size şunu diyeyim. Şehrime ne yapayım? Siz bunu bana yazın. Ben de olmazsa şu ağaçları kırıp ya da birazcık daha uzatmaya çalışıp şey yaparım. Ben yani ama böyle bilmiyorum yani, yazmayabilirsiniz. Yani şöyle yani büyük bir alan var. O da ya ağaçı kırarak kırarak ya da buradaki alan var. Köylü abi sen onları bir taşımaktan çekin. Bak hepiniz tek yetin zaten. Ne oldu be? Anlamadım gitti. Neyse. Şimdi şuraya bir fabrika yapacağım. Ne fabrikası yapsam diye düşünüyorum. Elmas'tan başlayayım. Ben gerekli olan malzemeleri bir alayım. Bundan, bundan, bundan. Ee, ben bir şey yapmayı deneyeceğim. O yüzden şuradan bir gelip şuradan şeyi alacağım ya, onun meşale ismi neydi? Heh. Redstone meşalesi. Bir de kızıltaş. Olmazsa direkt şantere çalıştıracağım. Tamam.
Ee, şimdi aklımdaki şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle. Ee, şunlardan şunu alalım. Arkadaşlar <laughs> annem şey bağırıyor. Tamam. Şöyle ben kendi bildiğimi yapıyorum. Onu da söyleyeyim. İstediğim kadar büyük yapabilirsiniz burayı. Tamam. Şimdi redstone'la şöyle şöyle şöyle. Normalde bir içine elmas koyacağım. Birkaç tane. Yarısını buna, birkaç tane de. Ha. Bakayım. Evet, oluyor. Tamam. Yaptık aslında şunu. Otomatik bağlamayı deneyeceğim. Neden olmuyor ki? Ben bir sıkıntı mı var? Tek tek fırlatıyor. Onu ben şey anlayamadım ki. Ama bunu bağlayınca şöyle oldu. Peki şöyle yapsak. Böyle fırlatıyor. Böyle otomatik yapmamız lazım değil mi ya? Otomatik. Demek ki olmuyor. Tamam. İçini doldurmamız lazım. Bol olalım, doldurarak. Şimdi şöyle on üç elması alalım. Elması aldık. Elimdeki altmış dört taneymiş. Yani o kadar elması. sekiz tane bir altmış dörtlük elmas lazım. Tabii envanterimde o kadar boş yer olmadığı için şöyle atalım. Tam da sekiz tane. Demek ki burası dokuz tane istiyorsa arkadaşlar şöyle bir Ya. Hı. Şimdi şunları alabilirim. Şimdi alayım. <clears throat> Sıradaki altın yapalım. Şöyle yapsak. Arkadaşlar annem sesleniyor. Sen... Arkadaşlar geldim. Bunun içine de altını dolduracağım. Onu da söyleyeyim. Tamam. Birazcık ses gelebilir. Şey yapın. Yani artık pardon, redstone ve bunu şöyle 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 yapalım. Onu şöyle yapalım. Tamam. Çalışıyor. Yapacağımız şeyler şunlar. Atalım, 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 atalım. Şunu da atalım. Şuraya bir altın atacağım. Ee, bir, iki. Tamam. Bakın şak. Dokuz tane geldi hemen. Şak. Buna da dokuz tane altın. Tamam. İçine al. Yani konuş konuşmuyorum bazen. Videoda olduğumu unutuyorum. Öyle diyeyim. Ondan şey yapmayın. Tamam. Şunları da alabiliriz. Sıradaki son zümrüt. Lapise gerek yok. Değil mi? Yani? Bence de yok. Lapisi de şöyle yapalım. Ay zümrüt işte. Lapis nereden çıktı? Lapis diye konuşuyoruz.
Öyle olmadı. Arada çok yakın oldular. Neyse boşver. Neyse istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Bayağı bir ses gelecek herhalde. Ama şey yapan hani süpürüyor. Süpürmesi normal bir şey. Nerede çok dip dibe olmadı mı ya? Şöyle olmadı mı? Şöyle yapıp şöyle yapıp şöyle yapıp. Tamam. Bence oldu. Tamam. Şimdi içini de bir zümrütle doldurmak kaldı. dokuz dokuz oğlum. Durun. Şimdi İçimden sayayım yani dokuz tane aldığımda. Şöyle koyalım. Tamam. Tam da dokuzluk alalım. Tamam. <clears throat> Hadi be. Bir gün sayı olarak şehrime bir şey yapacağım. Tamam. Beş tane yeter zaten. Şunları da alalım da kaybolmasın. Bundan buraya. Tamam. Hmm, güzel oldu bence. Evim nasıl yalnız oyun birazcıksa. Şöyle. Yani başka şekilde televizyon yapılırsa tabii yapamam ben. Nasıl televizyon yapayım yani? Şuradan bir bakalım. Yok yani yapamayız ki. Böyle yapılır. Ve koltuklar.